Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun challenge yapacağız. Evet, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 2-3 kişilik oyunlar var biliyorsunuz. Ondan oynayacağız. Bir challenge yapacağız. Kazanan kaybeden bir ona yani istediğini yapacak. Kaybeden ise bir ceza alacak. O cezamızı biz belirledik zaten şimdiden ama ödülünü şu an bilmiyoruz. Şimdi hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz burada. Evet, gördüğünüz üzere oyunu başlatıyoruz. Evet, ilk kim seçsin?
İlk bence sen seç.
Taş kağıt makas yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, taş kağıt makas. 1-0. Ya bir bitirmedik. Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kazandığım için ben bir seçiyorum. Evet, hem çek. Ay nereye dokunuyorum ben? Kız elim nerede? <laughs> Hem çekip hem şey yapmak zor oluyor. Evet, güzel olduğum bir oyun da yok şahsen aslında. O yüzden şunu seçiyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben oynayamıyorum. Hem çekip hem oynuyorum şu an. Kaybedersem Kaybettim.
Ben kazandım.
Arkadaşlar, birinci tur ben kazandım. 1-0 şu anda ben kaybettim. Şimdi ikinci oyunumuza geliyoruz. Arkadaşlar şimdi ben kaybettim. Berra seçecek. İkinci oyunumuzu oynayacağız. Şu an durum 1-0. 5'te bitecek.
Ben de alışveriş gitmek oynayacağım. Ve hemen geçelim. Burada yemek toplayacağız ve kasaya vereceğiz. Ve bir artımız oluyor. Tabii ben oynayamıyorum. Çok. Hep böyle bir yerlere <laughs> Ben de patladım.
Ben patladım.
Arkadaşlar tek iki kişi olduğumuz için kamerayı bir yere koyamıyoruz. Ve ben de biraz
Ben boyuna patladım. Yeşile bakın.
Ve ben de patladım. Ben sarı olalım şu. Ve ben yine patladım. Ben bir tane...
Ay senin ben.
<laughs> Arkadaşlar burada kaldım. Onun sayısını göremiyorum şu an. Oo bayağı ne kız eliniz be.
Ben şimdi kasaya doğru geliyorum.
Neredeyim kız ben? Ay o kazandı.
Aa, ben kazandım. Evet. 1-1 durum. İkinci oyuna geçiyoruz. Evet, ikinci oyun. İkinci oyun. Ay, ikinci oyun neresi?
İkinci
İkinci oyunu ben seçiyorum arkadaşlar. Ben seçiyorum. Ne seçsem arkadaşlar acaba? Bu oyunu bilen vardır herhalde %100. Ben hangisi ya? <laughs> Seçemiyorum. Şu diyorum.
Tamam.
Sen bas, ben görüp hemen basamadığım için.
Hangi tur? 1 mi 4 mü falan? Tamam. Arkadaşlar çok zor bu oyunda. Allah.
Tablet içinde tablet oynuyorum arkadaşlar.
<laughs> Ben de. Ay
Ben senin üstündeyim şu an.
Ben kazandım.
Evet. 2 kaç kaç? 2-1 durum. Şimdi Berra seçiyor.
Buraya gidiyorum.
Evet, seçiyoruz hemen.
Ne seçsem acaba? Ay. Ne seçebilirim? Ne seçsem? Ben de o zaman bu pizza zamanını oynayalım. Hayır diyoruz. Bu oyun zor olduğu için ben kolay istiyorum. Ve geçelim. Ben oyunu anlatayım. Bu arada şefler pizza istiyor. Pizzanın tariflerini istiyorlar. Biz de Pizzanın şeylerini Eşyalarını ona veriyoruz.
Ay, ben yanlış aldım. Nasıl bırakacağım?
Ve burada gördüğünüzde pizza veriyor.
Ben bunu nasıl bırakacağım?
Ver, ver. Arkadaşlar yapamadı. Lan senin daha.
Nasıl bırakıyoruz onu göster. Elini soktum her yere.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun bug'a girdi.
Tamam.
<laughs> Şuraya git, benim gibi bırak.
Onu ben de biliyorum.
<laughs> Ben ikinci pizza yaptım.
Şeyi diyorum, elimdeki bırakıyorum. Oha ne var? Ben kaldım.
Ve şu an
Bunu nasıl atıyorum elimden?
ay, buraya gel. Değişiyor yine bir yere şey yapıyor.
Ay senin ben Allah kahretsin seni var ya.
<laughs> Arkadaşlar burada giriyorum ben. İkinci pizzamı yaptım.
Ben oyun değilim.
Ben kazandım.
Ben kaybettim.
Yine ben, yok sen seçiyorsun galiba. Kaç kaç?
Ben seçiyorum. 2, 3, 3, 1 şu an.
Durum 3-1. Evet.
Berra kazanıyor, ben kaybediyorum.
Bakalım ne seçecek? Oo.
Vahşi Batı seçiyorum.
İkiye basıyoruz ve hayır diyoruz. Burada şeyleri kıralım. Allah ceza. Ben öldüm.
Evet, ben kazandım arkadaşlar.
Ve tekli öldüm direkt. Hemen yeni diyelim. Ve hızlı oyun. Ben seçiyorum. Ne seçsek? Durum arada 3 iken. Ben de ne seçeyim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bu ikisinin arasında kaldım. Ve ben bu şeker oyununu diyorum. Ve burada da anlatayım, böyle şeker toplayacağız.
Şeker topluyor. Anlatmaya gerek yok ya. İzleyince anlıyorlar videolarda.
O şeker benim ama neyse. Hadi.
Ben senin peşine duruyorum. Bunu ben kaybederim.
Bence kazanırsın çünkü ben de kötü oynuyorum şu anda. Her an kazanabilir arkadaşlar. Şu an hiç sayıya bakamıyorum.
Bombayla bir şey oldu. Berra yeniyor ben. Şu an 700'lerde, ben 500'lerdeyim. Allah kahretsin.
<laughs> Burada ben şu şekil beyaz şekeri alıyorum. İki şeker daha aldım. Bir şeker, bir şeker, bir şeker daha aldım. Ve bu arada biz tek elle oynuyoruz ve benim <laughs> arkadaşım zor oynuyor.
Arkadaş mı?
Evet arkadaşım.
Bu şahıs bana arkadaşım dedi. Artık bundan sonra seni kışkırtacağım. Evet, şimdi oyunu ben seçiyorum. Çok kötü şu an var ya. Kuzenden arkadaş lafını da duyduk. Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum. Şimdi ben seçiyorum. Şu oyun çok güzel. Biz buna hep kavga ederiz.
<laughs> Evet.
Şimdi ben parmağımı bulamıyorum.
Ben var ya. Üf. Ben öldüm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Ben kalkamıyorum. Sıvı.
Parmağını, öteki parmağını.
Ya bir dur sana. Arkadaşlar beni şey yapamıyor.
Elini al, elini al. Şimdi kaldıracağım seni, düşürmem lazım.
<laughs>
Eyvah geliyor.
Ay. Abi ben kaybettim yine.
Bay bay. Ben kazandım arkadaşlar.
Kaç kaç?
Arkadaşlar durum Ben seçiyor.
3-3.
Son iki oyun kaldı ama oyun uzayabilir.
Seçiyoruz.
Seçelim bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar bundan sonra başka buna benzer oyun oynayabiliriz belki. Ben bunu mu seçsem? Arkadaşlar yeni gelen şu iki sıra galiba ama ben galiba bunu seçeceğim. Bunda da kavga çok ediyoruz ama
bakacağız. Ben zaten az önce çiğ demiştim seni. Şimdi gidip seni
Ya bırak!
kafasına vuruyorum gördüğünüz üzere. Mantarlara vurmak yerine. Bir dakika. Ay, yanlış yerleri tutuyorum. Ben yanlış yerlere vuruyorum şu an.
Ben arkadaşlar sarılar daha iyi bu arada. O yüzden sarılar çok <laughs> Allah cezanı.
Tutamıyorum ki görmek. Mantara vurdum, sana da geldi. Senin ben.
<laughs> Senin ben.
Dibimdeki mantara vuramıyorum gördüğünüz gibi. Şu yeşil salak olan ben. Birbirimize vurduk. Sen görürsün.
Vur.
Vuramıyorum.
Lan yeter. Ben kazandım.
Ben
Benim puanım 130'du, onunkisi 55'ti.
Arkadaşlar durum
4-3.
Berra kazanırsa devam ediyor. Ben kazanır. Ay, Berra kazanırsa oyun bitiyor. Ben kazanırsam devam ediyor. Şimdi ben seçeceğim. Evet, seçelim bakalım.
Bakalım ne seçecek? Bakalım bakalım. Ne seçecek? Ben bilmiyorum arkadaşlar ne seçecek.
Şimdi
Bunu mu seçecek? Ne?
Hayalet seçiyorum.
Hayaleti seçecek. Hangisi? Ben burada gerçekten çok korkuyorum. Şaka şaka korkmuyorum ama onu yemesini istiyorum çünkü bana geliyor.
Sana belanı.
Ben kaybettim.
Eline. Evet, ben kazandım, devam ediyor arkadaşlar. Dur, Berra kazanırsa bitiyor, ben kazanırsam devam ediyor. Berra seçiyor.
Benim bildiğim bir oyun oynayacağım. Yani çok da korkuyorum. Yani gerçekten çok korkuyorum çünkü her an kazanabilir.
Sen kazanırsan bitiyor ama. Ben kazanırsam final var.
Bunu seçtim ve oynuyoruz.
Ben neredeyim? Gel kızım gel gel.
Adını al.
Sıkıştıralım beraber.
<laughs> Dur, alamıyorum. Aldım ben.
Gel bili bili bili. Kız ben hiç alamadım.
Gel. <laughs> Ben hiç. Vereceğim hadi. Tam zamanı, tam zamanı.
Sıkıştır şunları. Gel bili bili bili. Bir tane bile alamadım ya.
<laughs> 3, 4.
Bir tane.
<laughs> Alamadı. Ben de alamıyorum şu an, aldım bir tane.
Benim tavuğumu aldı elimden.
Ya gelmiyor. Gelseler şaşarım sanıyorum.
Şu an bu ben gerçekten ben olsaydım gülmekten ölmüştüm.
<laughs> Aldım. Aldım.
Gel kızım gel kızım.
Ya gelsenize, öyle bir şey. Ben kazandım ve oyun bitti.
Evet, şimdi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben 4 kaç? Ha 5 kaç bitirdik? 5-3.
5-3.
5-3 bitti arkadaşlar.
Ve ben kazandım.
Kazandım.
Şimdi ona bir ceza uygulayacağım. Yani ceza bulacağım. Ne yapsam? Bir dakika.
Evet, cezamı düşünüyor kendisi.
Arkadaşlar ben sesleri söyleyeyim. Camdan ben bir mamiktim. <laughs> Hadi diyecek.
Mamik değil, mami derim.
Hayır mamik.
Mamik ne?
Hadi diyeceksin, öyle bir cezam var.
Arkadaşlar mami demeye gidiyorum. Arkadaşlar. Evet, ben şimdi nasıl bağıracağım?
Ben bir mamiyim.
Aa, mami, ben mami diyeceğim sadece. Sen desene şu mamiyi bir çağırsana.
Ben bir mamiyim.
Dur dur. Bir dakika. Görünüyor muyum?
Kardeş de bize gelelim. Kardeş.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Bağırdık. Uzaktan çek beni. Dur ya, kapının arkasında birileri var.
Arkadaşlar bağırıyor şu an.
Ya bağlamıyorum ben ya.
<laughs>
Ne diyecektim mami? Diyorum ben.
Ben bir mamiyim.
Hayır. Ya bu olmuyor ya. Vallahi yapamıyorum.
Diyeceksin.
Buradan gideceğim. İnşallah parkta kimse yok. Uzaktan çek.
Çekiyorum yeter.
Oldu mu?
<laughs> Oldu sayıyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi.
Tamam.
Allah, bu sesi duymak istemezsiniz. O yüzden ben sesimi değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, biraz mami diye bağırdım ama çok duyulmadan ben onu halledeceğim. Evet, şimdi Berra kazandı. Ben videodan sonra ona bir ödül vereceğim.
Verecek.
Ondan sonra da başka bir challenge ile karşınızdayız bugünlük.
Arkadaşlar bir de şöyle, eğer isterseniz şey yapabiliriz. Bunun devamını, yani devamını Konuşamıyorum da heyecandan.
Konuşamıyorum.
Devamını istiyorsanız rez yazın. Eğer başka ona benzer oyun istiyorsanız şey yazın.
Ezan okunuyor. Benim her videomda ezan okuyor. İlk videomda da ezan okunmuş.
As yazın arkadaşlar. As.
Ne demek? Ne? Başka videolar çekmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz ama seneye ki bayrama arkadaşlar. Bayramdan bayrama Berroş'la çekeceğiz. Ben günlük hayatta kendim tek başıma devam edeceğim.
Çünkü arkadaşlar ben bu akşam gideceğim.
Evine dönecek. O yüzden çekemeyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu yüzden
Abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
beğenin Ve istediğiniz, bizden çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın.
Arkadaşlar burada yorumda yazmayı unutmayın.
Aynen, hadi görüşürüz.